Merhabalar, Passage TV'ye hoş geldiniz. Bugün <laughs> dertlere derman olacak bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz son dönemlerde böyle ev bakmak, araba bakmak <laughs> falan gibi apar sapar videolar yaptık biraz. Bu sefer kanalımız açıldığından beri bize en çok sorulan konulardan biriyle ilgili bir video yapmak istedik. Bu da dil kursları. Evet, şimdi sizinle beraber internetten nasıl dil kursu bulunur videosu yapacağız aslında biraz. Ve bütün dil kurslarının ayrı ayrı inceleyip fiyatlarına bakacağız. Tabii bütün diyorum ama bütün dil kurslarından bahsetmiyorum. Birkaç dil kursuna bakabileceğiz. Yani normal olarak. Yani çünkü Fransa'nın bir sürü şehrinde farklı dil kursları var. Biz özellikle Paris üzerinden gideceğiz. Buradakileri daha iyi bildiğimiz için. Yani ben açıkçası burada lisedeyken bir kere bir dil kursuna gitmiştim ama yani o da neresi olduğunu bile hatırlamıyorum açıkçası. Türkiye'den bir tane böyle yurt dışına gönderen firmalar olur ya dil kursuna vesaire, öyle bir şeyle ayarlamıştım. Ama hangi kurs olduğunu bile hatırlamıyorum. Ve şu an bahsedeceğim kurslardan herhangi biri değildi açıkçası. Yani o yüzden bu kurslara ben kişisel olarak gitmedim ama tabii giden kişileri tanıyorum. O yüzden az çok böyle birazcık da insanların deneyimlerinden bildiğimiz bilgilerimiz var. Şimdi bir de internet sitelerinden hepsine bakacağız. Dediğim gibi genellikle Paris üzerine eğileceğiz ama aynı zamanda biliyorsunuz Passage TV'nin bir ayağı da <laughs> Ruan'da olduğu için Ruan'daki bir dil kursuna da beraber bakacağız. Bu arada tabii şöyle bir şey de söylemem lazım. Çok farklı programlar var dil kurslarında. İşte haftalık 10 saattir, haftalık işte 30 saattir, 20 saattir vesaire. İçinde farklı paketler, farklı alanlara yönelen kurslar da var. Biz özellikle haftada 20 saatlik kurslara bakacağız. 20 saat ders olan haftada. Bunun bir sebebi var tabii ki, daha önceki videolarımızda da bunu söylemiştik. Türkiye'den veya herhangi bir Avrupa Birliği dışındaki ülkeden buraya öğrenci olarak gelmek için, yani dil kursuna gelebilmek için ve öğrenci vizesini alabilmek için yani haftada 20 saat ve daha fazlası bir şekilde ders veren bir kuruma gitmeniz gerekiyor. Bunun daha azına öğrenci vizesini alamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ama da şunu söyleyeyim. Tabii evet, bu bilgiyi ben size veriyorum ama şu an gerçekten sınırlar, bilmem neler, vizeler o kadar karışık bir halde ki bence herhangi bir dil kursuna gitmeye karar verirseniz ve böyle bir vize alma işlemine başvurursanız asıl yapmanız gereken bu dil kursuyla haberleşmenizdir. Zaten genellikle dil kurslarına kayıtlar şu şekilde oluyor. Siz önce bir ön kayıt yapıyorsunuz internet üzerinden. Daha sonrasında bu ön kayıt belgesiyle vizenizi hallediyorsunuz ve daha sonrasında kaydınızı tamamlıyorsunuz gibi bir süreç oluyor normalde. O zaman isterseniz Sorbonne'dan başlayalım. Çünkü açıkçası burada herkesin en çok bildiği dil kursu Sorbonne'un dil kursu biraz diyebiliriz. Gerçi Sorbonne'un dil kursu demek de biraz garip oluyor. Çünkü Sorbonne'da birçok <laughs> dil kursu var. Sorbonne 1 <laughs> üniversitesinde yani Paris 1'de, Paris 3'te, Sorbonne Nouvelle'de dil kursları var. Biz Paris 3'e bakacağız. Bir de Fondation Robert de Sorbonne yani Cours de Civilisation Française de la Sorbonne'a bakacağız. Aslında Sorbonne diye en çok anılan şey bu Cours de Civilisation Française de la Sorbonne.
Kursu. Burada sitesinde görüyorsunuz ccfs-sorbonne.fr diye bir sitesi var. Şimdi biz buradan bu S20 dediği şey haftada 20 saat ders olduğunu söylüyor. Hem genel Fransızca hem de bir takım konferanslar varmış. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela şu an kenardan şunları görebilirsiniz. Bu site hem İngilizce hem Fransızca hem Çince hem İspanyolca şeklinde var. O yüzden atıyorum İngilizce biliyorsunuzdur veya daha hakimsinizdir Fransızcaya göre ve Fransızcanız hiç yoktur. İngilizce bir şekilde de bunlara bakabilirsiniz. Zaten çoğu dil kursunun sesi de böyle oluyor. Zira zaten birisi Fransızca kursu almaya Fransızcaya geliyorsa hani zaten Fransızca anlaması güç olabilir diye düşündükleri için. Yani mantıklı bir düşünce. <laughs> O zaman bakalım. Başlık hatta İngilizce, onu çevirmemiş <laughs> Fransızcaya. Yani burada genel olarak görüyoruz ki genel bir Fransızca dersleri oluyor. Pazartesinden cuma gününe işte gramer, konjugezon yani fiil çekimleri, ortograf, vokabüler, işte kelime bilgisi, approche des textes littéraires yani edebi metinlere yaklaşımlar, expression écrite yani yazılı ifade etme, expression orale yani sözlü bir şekilde ifade etme gibi klasik bildiğimiz ders sınavlarını falan yaparken de gördüğümüz şeylere değiniliyor. Des cours de phonétique yani fonetik dersleri var. Bu tamamen telaffuzunuzu geliştirmek için. Bu fonetik derslerinde şöyle bir şey olduğunu duydum giden birinden. Herkesin önünde bir bilgisayar var. Bir kulaklık takıyorsunuz. Hoca oradan bir şey söylüyor telaffuz etmeniz için. Siz telaffuz ediyorsunuz ve hoca düzeltiyor gibi bir sistem var. Tabii bu pandemi döneminde bu nasıl oluyor? Gerçekten bu konuda bir bilgim yok diyebilirim. Şu an benim bildiğim kadarıyla bütün kurslar online bir şekilde yapılıyor. Belki yapılmayanlar da vardır ama hani yasanın dışına çıkıyor olur biraz diye düşünüyorum. Sadece belediyenin kursları burada yüz yüze bir şekilde yapılıyor. Çünkü onlar ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde yapıldığı için ve liseler, ortaokullar vesaire açık olduğu için kurslar yüz yüze bir şekilde yapılabiliyor. Zaten en son belediyenin kursları üzerinde biraz konuşacağım. Onun dışında haftalık konferanslar görüyoruz. Bu haftalık konferanslarında şöyle olduğunu biliyorum. Yani bu Civilisation Française dediği işte Fransız medeniyeti anlamına geliyor. Birazcık Fransız kültürü üzerine değinilen konferanslar. İşte atıyorum Fransız sineması, Fransa'nın bayramları, işte Fransa'nın gastronomisi falan vesaire. Bunun üzerine biraz daha Fransa'yı tanımak adına konferanslar oluyor ki bu da yani aynı zamanda Fransızcayı ilerletebilecek bir şey. Sonuçta konferans dinliyorsun, anlıyorsun vesaire. Böyle. Nasıl kayıt yapıldığına bakalım. İlk maddemizde zaten diyor ki sadece yani aslında ödemenin gerçekleştiği andan, tamamlandığından itibaren kesin bir şekilde kaydınız yapılmış oluyor. Bu da dersler başlamadan bir ay önceye kadar yapılması gerekiyor. En az bir ay önceye kadar yani. Yani bu Sorbonne'daki kurs bu arada lise diploması istiyormuş. Yani bu biraz ilginç geldi bana ama. Buna ilgili bir diploma, tabii bunun tercümesi, fotoğraf ve kimlik belgenizi gönderiyorsunuz. Bu belgeleri gönderdikten sonra bir de bir depozito gönderdikten sonra size bir sertifika veriyorlar. Bu kayıt sertifikanıza da vizeye başvuruyorsunuz. Aynı az önce bahsettiğim gibi 35 euroluk bir dosya masrafı çıkıyormuş. Bunun dışındaki bütün bilgiler için de zaten kendilerine ulaşabilirsiniz. Bakalım bu kurs ne kadar diye düşünürsek şurada onun oturum seç kısmı çıkıyor yandan hemen. Bu arada şunu da söyleyelim tabii. Haftalık 20 saatlik olan bu kurs 240 saat toplam bir şekilde ilerliyor. Yani 12 hafta. 3 ay şeklinde ilerliyor. 3 ay boyunca haftada 20 saatlik kurstan bahsediyoruz. Bunun 10'u Fransızca dersi, haftada 10 saat Fransızca dersi, haftada 5 saat laboratuvarda fonetik dersi ve haftada 10 saatte konferans dersi Fransız kültürü üzerine. Şimdi burada oturumları seçebiliyorsunuz. Ben 2021 automne yani sonbahar seçtim. 8 Ağustos 2021'e kadar kayıt yapmam gerektiğini öğrendim ve totalde 2350 euro çıktı. Yani 3 ay için 2350 euro ödemek durumundasınız. Bu gerçekten insanın yüreğine oturur. <laughs> Sinir bozucu bir şey değil mi? <laughs> Çok sinir bozucu bir şey hem de. Şimdi isterseniz ya biraz daha ucuz bir şeye bakalım. Campus Lang benim Paris'te tanıdığım, bildiğim en ucuz kurslardan biri. Burada hemen bir program açtık. Étudiant Venture diye. Aynı size bahsettiğim gibi 20 saatlik bir program ve zaten şurada görebiliyorsunuz. Bu program Avrupa'dan gelmeyen ve bir öğrenci vizesi almak gereken öğrenciler için yapılmış bir program. O yüzden haftada 20 saatlik ders var. Yine A1'den C1'e kadar gidiyor. Campus Lang'ın zaten 3 tane yeri var burada. Bir 19. bölgede Riquet'de galiba. Riquet veya Krema metrosunda, metro 7 üzerinde. Bir La Défense'da, bir de Boulogne'da. Üçüncü de zaten var. Buradan aynı zamanda broşüre detaylı bir şekilde bakabilirsiniz eğer isterseniz. Şimdi programın detaylarına bakalım. Edito diye bir manuel yani ders kitabı almanız gerekiyormuş. Bunun fiyatlarına kadar yazmışlar sağ olsunlar, buradan görebilirsiniz. Frais d'inscription yani kayıt ücreti, yani dosya ücreti, dosya masrafı dediğimiz şey 60 euro ve yılda bir bunu ödüyorsunuz. İkinci yıl gittiğinizde de bunu ödüyorsunuz gibi bir mevzu. Frais de préinscription yani ön kayıt ücreti. Çünkü size az önce bahsettiğim gibi vizeden önce bir ön kayıt yaptırmanız gerekiyor. Bu ücret de 110 euroymuş. Efektif yani sınıfta ne kadar insan var? 15-23 kişilik sınıflar var. 15 ile 23 kişi arası. A1'den C1'e kadar var. En az 18 yaşında ve öğrenci vizesi olan öğrencilere açık. Yani az önce Sorbonne'da gördüğünüz gibi bir lise diploması gibi bir şey <laughs> sizden beklemiyor. Aynı zamanda size gördüğünüz gibi bir Fransızca testi yapmanızı istiyor sizden. Bu da tahmin ettiğim üzere birazcık hangi seviyede olduğunuzu görmek için. Bunu da site üzerinden yapabiliyorsunuz. En az 12 haftalık yani 3 aylık bir döngüyü bitirdikten sonra, bir kuru bitirdikten sonra bir sertifika alabiliyorsunuz bu gittiğiniz kursa dair. Burada da vize için bir bilgi var. Hatta görebilirsiniz. Bu programları izlemek için öğrenci statüsü almanız gerekiyor. Ve bunun için de Campus Lang'a bir ön kayıt yapıyorsunuz. Daha sonrasında konsolosluktan vize işlemlerinizi yapıyorsunuz. Ya bu arada Campus Lang'a ben gördüm. Kayıt yapmak için gitmiştik. Ya sınıfları falan biraz daha küçük. Yani ben 19. Paris'tekine gitmiştim. Paris'in içindekine. Sınıfları falan biraz küçük. Hani tam böyle üniversitede gittiğiniz bir dil kursu gibi hissedeceğiniz bir kurs değil. Onu söyleyebilirim. Ama açıkçası fiyat kalite oranı olarak bence makul olduğunu düşünüyorum. Aslında bu kurs bile Türkiye'ye vurduğumuzda, özellikle Euro'yu TL'ye vurduğumuzda çok pahalı geliyor. Ama Paris şartlarında ne yazık ki en makul kurs bu diyebiliriz. Şimdi biraz kursun içeriğine bakalım. Burada da 10 saat boyunca genel Fransızca var. Az önce bahsettiğimiz gibi gramer, vokabüler vesaire bir sürü bir şey.
Bildiğimiz Fransızca dersi. 10 saat Prépa Université diyor. Yani burada da DELF sınavlarına aslında biraz çalışıyorsunuz ve oradaki seviyenizi ilerletmeye çalışıyorsunuz. İşte sıkça yapılan hataları düzeltiyorsunuz. İşte not almayı öğreniyorsunuz. Farklı tipte belgeler, metinler yazmayı öğreniyorsunuz. Mesela burada işte disertasyonu örnek olarak vermiş. Aynı zamanda sunum yapmakla ilgili de şeyler varmış. Şimdi bu Prépa Université ve yani şurada gördüğünüz iki kurs. Burada bir tanesi Étudiant 20 heures, diğeri Étudiant 20 heures Prépa Université. Bunların ikisinin arasındaki farkı burada görebiliyoruz aslında. Formül 20 heures'lerde Prépa Université'de iki seçenek var. Ya Prépa Université ile beraber aktiviteleri alıyorsunuz. Bu az önce bahsettiğimiz. Ya da Prépa Université ile beraber genel Fransızca derslerini alıyorsunuz. İlk seçeneği alırsanız normal Fransızca derslerine girmemiş oluyorsunuz. Yani bence bunun için herhalde biraz Fransızcanızın ilerlemiş olması lazım. Keza burada zaten seviye olarak da B1 C1 arası gösteriyor. Gerçi diğerinde de öyle. Burada görüyorsunuz ki 12 haftalık yani 3 aylık kurs 1010 euro. Eğer Fransızca dersiyle beraber alırsanız, atölyeyle beraber almazsanız 1380 euro oluyor. Yani Sorbonne'la biraz yarı yarıya diyebiliriz. Ama bu üniversite hazırlığı için olanı. Şimdi bir de normal Étudiant 20 heures'e bakalım nasılmış. Ben arada bir hemen üniversite <laughs> hazırlığına geçtim onu görünce. Evet, burada da daha da ucuz bir fiyat görüyoruz. Normal Fransızca ve aktivitelere girersek. Bu arada aktivitelere tekrar bir bakalım isterseniz. Bu aktivitelerde farklı durumlarda Fransızca konuşuyorsunuz aslında. Kültürel aktiviteler olabilir, işte yine konferanslar olabilir az önce bahsettiğimiz gibi. Tiyatro, moda, sinema üzerindeki temalarla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Yine fonetik dinlemeyle ilgili şeyler var. Aslında burada şey diyor yani, Fransızcanızdaki zayıf noktaları hedef alıp onlarla ilgilenip onlar üzerine çalışacağınız atölyeler olabileceğini söylüyor. Burada da işte diyalog, kelime bilgisi, okuma, fonetik, işte dikte falan böyle şeyler var. Bakıyorum hemen ne kadar olduğuna. 12 haftalık yani 3 aylık 915 euro bu kursun. A1 ve C1 seviyeleri arasında bu kursu alabiliyorsunuz. Yani hem bildiğiniz genel Fransızca dersi hem de aktiviteler var. 10 saat 10 saat şeklinde bölünmüş halde. Eğer buradaysanız, şu an Fransa'daysanız ve Fransızca dersi almak istiyorsanız ve bu 20 saatlik şeye almak istemiyorsanız, yani atıyorum atölyeleri almak istemiyorsanız burada başka dersler de var. Mesela akşam dersleri var. Buna bakalım isterseniz. Burada da daha ucuz kurslarla tabii karşılaşacağız. 4 saatlik olduğu için. Bir trimester dediği 3 ay zaten. Yani 3 aylık kurs 385 euro. Çünkü haftada 2 gün ve bu 2 günde de işte atıyorum pazartesi 2 saat, çarşamba 2 saat şeklinde kurslar gerçekleşiyor. Dediğim gibi buna Türkiye'den kayıt olamıyorsunuz öğrenci statünüz olması gerektiği için ama henüz hala buradaysanız ve Fransızca öğrenmek istiyorsanız bunlara bakabilirsiniz.
O zaman isterseniz şimdi bir de Rouen'a gidelim. Rouen'da nasıl oluyormuş bakalım. French in Normandy diye bir dil kursuna bakıyoruz şu an. Burada çalışan bir Türk var ve bize maille ulaşmışlardı ve bir videomuza sponsor olmuşlardı. Yani bu video sponsorlu değil aslında ama biz yine de Rouen'dan bahsederken onlardan bahsedelim dedik dil kursu olarak teşekkür mahiyetinde. O zaman bakalım General French. Bu arada yani özellikle DELF sınavı falan için bakıyorsanız böyle kategoriler de var. Yani burada mesela bakabilirsiniz ders sınavına hazırlık, işte online hazırlık falan filan böyle bir sürü şey var. Hatta burada <laughs> Fransızca şey var. Cooking course. Niye İngilizce bakıyoruz? Dur <laughs> Fransızca'ya çevireyim şunu. Cours de français général'e bakıyorum. Yani genel Fransızca dersleri. Ama başka başka kurslar da var. Buradan bakabilirsiniz size söylediğim gibi. Cours de français général intensif yani yoğun kurslar. 25 saatlik. 16 yaşından büyük olmanızı istiyorlar. Her sınıfta 12 öğrenci var. A1'den C2'ye kadar devam ediyormuş. C2'ye kadar olması ilginç geldi. Ve bütün Fransızca öğrenmek isteyenlere seviyeleri veya hedefleri neyse açıkmış. Hemen bakalım. Aa, burada değişik bir şeyler de var. Güzel bir site yapmışlar aslında. Sabahki kurslar, yani sabahki dersler daha çok iletişim, sözlü iletişim ile alakalıymış. Aynı zamanda Fransızca dilinin yapısı <laughs> üzerine konuşuyormuşsunuz. Yapısını işliyormuşsunuz, öyle söyleyeyim. 9.30'da başlayan dersler 1'de bitiyor. Yarım saatlik bir ara var. 11'den 11.30'a kadar. Öğleden sonra olan dersler 14 ile 16 arasında oluyor. Ve birçok atölye varmış. Burada günlere de ayırmışlar. Pazartesi günü vokabüler yani kelime bilgisi ve okuma. Salı günü okuduğunu anlama ve yazma. Çarşamba dinleme, işte lifestyle, mode de vie, <laughs> mode de vie lifestyle olarak çevirmek istedim. Türkçe'de daha çok böyle konuşuluyor çünkü bence artık. Influencerlarımız sağ olsun. Ve kültür française yani Fransız kültürü. Compréhension orale, dinlediğini anlama. Expression orale, sözlü kendini ifade. Burada hatta bir şey var. Böyle bakabiliriz. Gördüğünüz gibi Fransızca olarak yapmışlar ama bence bunun İngilizcesi de kesin burada bulunuyordur. İngilizce girdiğinizde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Nasıl organize edildiğini yazmışlar. Şuradan da bakabilirsiniz. Semi intensif ve demi intensif kurlar da var, dersler de var. Semi dediği 15 saatlik, demi dediği 10 saatlik. Bunların hepsinin birleşimi de herhalde normal intensif yani yoğun kurslar oluyor diye düşünüyorum. Buradan bakabilirsiniz. Bakalım fiyatlar nasılmış. Ha, bir devis yapıyorsunuz yani hesaplama yapıyorsunuz. Fiyatı nasıl bulacağınıza dair. %33'ünü tamamlamışım bu siteye tıklayarak. Çok güzel sitesi varmış. Burayı sevdim. Demi intensif değil, direkt intensif bakalım ki 25 saatlik olsun. Haftada 20 saatin üstüne çıksın istiyorum. Kaç hafta olsun? 12 hafta olsun. Diğerlerine de o şekilde baktık. Tarih olarak da atıyorum. September, Eylül 2021. O dosya masrafı dediğim şey 120 euroymuş. Burada şey de soruyor. Kalacak yer ihtiyacınız var mı? Ve bir sürü öneri var. Yani ihtiyacım yok. Stüdyo falan var. Yani çok ilginç. Bir hepsine bakalım isterseniz. Oha, havalimanı transferi falan soruyor. Evet. 12 hafta 3588 euro.
Bakalım stüdyo falan yapsak ne olacak? Bu da herhalde ailede kalıyorsun diye düşünüyorum. 3648 euro. Aslında şey olarak iyi. Yani ev masrafını çok aza düşürüyorsun. O açıdan iyi ama. Bir de tabii aileyle Fransızca konuşuyorsun. Aslında öyle bir şey bulsanız o çok güzel olabilir yani aile içerisinde kalma. Biz hazırlıktayken bizi lisede göndermişlerdi. Bir 3 hafta kalmıştık Saint-Malo'da. Ve gerçekten açıkçası hazırlıkta olmama rağmen Fransızcamın bayağı ilerlediğini düşündüğüm bir andı. Çünkü bir şekilde kendini zorlayarak da olsa konuşmak zorunda kalıyorsun. Bir de özellikle evdekiler de başka bir dil konuşmadığı için hani bir şekilde iletişime geçmen gerekiyor. Ve benim için bayağı iyi bir deneyimdi. Çünkü çok çocuklu bir aileydi. Çocukların hiçbiri evde yoktu o sırada. Hepsi bir yerlere gitmişti. Zaten bazıları evlenmiş falandı. Yani çok büyük çocukları da vardı. Ve çocukları hepsi genelde böyle hiç yemek yemeyi sevmeyen, yemek seçen falan insanlarmış. Benim de hiç öyle olmadığımı görünce çok mutlu oldum. Evet, şimdi de sırada Alliance Française var. Alliance Française buranın en meşhur kurslarından biri. Fakat aynı zamanda en pahalılarından da biri. Paris'te bir kurs ve şöyle yorumlar var. Yani Alliance Française hakkında şöyle şeyler duyuyorum. İşte buraya giren Fransızcayı öğrenir falan. Böyle şeyler duyduğumuz bir okul. Gerçekten de özellikle konuşma anlamında çok fazla iyi olduklarını duydum kişisel olarak. Ama tabii ki dediğim gibi sonuçta burada ders almadığım için kesin bir şey söyleyemem size. Siteye ilk girdiğimde şu netliği sevdim. Classe virtuelle diyor. Yani online kurs diyor. Yani biz dersleri yüz yüze yapacak mıyız, yapmayacak mıyız, online mi yapacağız, nasıl yapacağız gerginliğinin olmadığı bir site. Çünkü diğerlerinde bu o kadar açık bir şekilde belirtilmemişti. Burada direkt çat diye yüzüne vuruyor. Arkadaşım biz Zoom'cuyuz diyor. Yani Zoom değil büyük ihtimalle ama bilmiyorum ne. Bakalım haftalık 20 saatlik derslerimize. Fakat burada mesela farklı şeyler de var. Teknik teatral, yani teatral tekniklerle Fransızca falan gibi kurslar da var. Sadece telaffuz kursu var vesaire. Az önce baktığımız haftada 4 saatlik kurs da var. Kaçtı? 20 saatliğe bakalım. Evet. Haftalık 305 euroluk bir dersimiz. Hemen zaten burada yazmışlar. 4. haftadan sonra fiyatı galiba biraz daha düşüyormuş. Düşmemeye göre hesaplarsak 12 haftası 3660 euro yapıyor. Ben size şimdiden söyleyeyim. Ne kadar düşecek bilmiyorum. 3500 falan olur en fazla. 3660 euro yapıyor. Evet, içeriğin şimdi bakalım. Günde 4 saat derse giriyorsunuz. Haftada 20 saat yapıyor. Tabii basit bir matematikle. <laughs> Ama yine de yazmışlar. Maksimum 14 kişi oluyor sınıfınızda. Prononciation, işte telaffuz, aksan vesaire bunlar üzerinde. Gramer, kelime bilgisi, expression idiomatique yani deyimler ve bu şekilde sözlü ifadeler diyeyim. Deyimler falan onları da işleyecekmişsiniz yani herhalde. Onu demek istiyor. Yani niye ayrı olarak bunu ekledi bilmiyorum ama. La compréhension yani anlama. Burada da dinleyeceksiniz, okuyacaksınız efendim ve cevaplayacaksınız. Yani dinleyip okuyacaksınız. Klasik derste yaptığımız gibi bir şey. Expression en réalisant des tâches Concrètes de la vie personnelle ou professionnelle. Kişisel hayatınızda veya profesyonel hayatınızda yaptığınız görevleri gerçekleştirdiğiniz işte şeyleri ifade etmeyi öğreneceksiniz. Saat 9'dan 13'e kadar, 13.30'dan 17.30'a kadar şeklindeymiş. A1'den C1'e kadar var. Az önce bahsettiğimiz gibi Zoom üzerinden yapılıyormuş. Ha evet, yani 12 haftadan fazla alırsanız haftalık 276'ya düşüyormuş. 12 hafta 3300 euro yapıyor. 3300 euroya yapabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi birçok kurs var aslında. Mesela Sorbonne Nouvelle, yani Paris 3'ün Fransızca kursu özellikle yine çok iyi bahsedilen bir kurs. Özel olarak ona bakmadık birçok kursa baktığımız için. Yani bunun dışında bir sürü başka kurs da var. İsterseniz siz de bildiğiniz kursları yorumlara yazabilirsiniz. Böylece izleyen kişiler de başka kurslara arayışındalarsa yorumlardan faydalanabilirler. Yine başka şehirlerde büyük ihtimalle bizim bilmediğimiz milyonlarca kurs vardır. Yani milyonlarca olmasa da bayağı vardır. Onları da aşağıdaki yorumlara yazabilirseniz belki izleyicilerimiz, başka takipçilerimiz nemalanır. <laughs> Evet, şimdi size son olarak belediyenin kurslarından bahsetmek istiyorum. Bunu sona bıraktım. Çünkü belediyenin kurslarına burada oturmadan aslında gidemiyorsunuz. Paris Belediyesi'nin kurslarından bahsediyorum bu arada. Türkiye'den belediyenin kurslarına başvurup vize alıp buraya gelmek gibi bir şansınız olamıyor. Fakat belediyenin kursları oldukça ucuz ve bence gayet iyi bir eğitim olduğunu ben düşünüyorum belediyenin kurslarında. Hem Fransızca kurslarına giden tanıdıklarım var. Ben de keza Almanca kursuna gidiyorum. Fransızca dersleri için şunu söyleyebilirim. İşte bayağı üniversiteden ders veren hocaların gelip size ders anlatabildiği bir yer. Yani aslında belediye kursu deyince insanlar çok ucuz olduğu için de belki kötü bir yer olarak kafasına canlandırıyor. Ve sonuçta belediyenin mi kurs verdiği bir şey ne kadar iyi olabilir diyebiliyor olabilirsiniz ama bence yine de başvurmakta fayda var. Açıkçası ben çok faydasını gördüm. Yani Almanca daha başlangıç seviyesinden başladım. Almanca'dan örnek vereyim. Ama yani hiç başlangıç <laughs> seviyesi gibi olmadı benim için ve kendimi şu an bitirdiğim kurdan çok daha iyi bir seviyede hissediyorum aslında. Bu arada hani Almanca, Fransızca falan kafa karıştırmasın. Belediyede yabancılar için Fransızca kursları var. Yani Fransa'da yaşayan yabancılar için Fransızca kursları var. Almanca, İngilizce, yazılımla ilgili kurslar falan bile var. Ya bu tarz bir sürü dil kursu var zaten ama dil dışında da başka şeyler öğrenebileceğiniz birçok farklı kurs var. Bunlar aslında CMA diye geçiyordu. Cours Municipaux d'Adultes mi? Öyle bir şeydi. Adult. Cours Municipaux Adultes diye geçiyordu. Yani yetişkin belediye kursları. Ama şimdi adını değiştirdiler. SDA oldu. Ama yine de hala sitesi CMA şeklinde, yani CMA şeklinde bildiğim kadarıyla. Ama siteye girince SDA görüyorsunuz. Yani Cours d'Adultes de Paris. Yani işte Paris'in yetişkin dersleri, kursları gibi bir şey. Yılda 2 veya 3 kere başvurabiliyorsunuz. Bu kurslar belediyenin kurumlarında, aynı zamanda işte ilkokullarda, ortaokullarda vesaire yapılıyor. Ve dönem dönem ilerliyor. O yüzden bunların başvuru süreçleri var. Mesela siz şu an gidip bu dönemin dersine başvuramazsınız. Çünkü başvuru tarihleri bitti. Ya isterseniz bir dahaki başvuru tarihinde biz zaten detaylı bir şekilde hem kendi başvurumuzu da size çekebiliriz. Videoya çekebiliriz yani. Bu sizin aslında burada Paris Belediyesi'nin sitesinde herkesin bir hesabı oluyor gibi bir şey söyleyeyim. Mon Paris diye geçiyor.
Yani benim Paris'im. Yani sizin kendiniz internet üzerinden açabildiğiniz bir hesap ve bu hesap üzerinden bunu yapıyorsunuz. Biraz da fiyatlardan konuşacak olursak dönem başına fiyat ödüyorsunuz ve bu fiyatlar kurslara göre değişiyor. Mesela Fransızca kurslarında haftada 2 saatlikler var, haftada 4 saatlikler var. İşte sadece konuşma için olanlar vesaire bir sürü farklı şey var ve fiyatlar genellikle 150-300 euro arasında gidip geliyor benim bildiğim kadarıyla. Aynı zamanda burada işsizlik parası yani şomaj alıyorsanız veya RSA alıyorsunuz da bu kurslara bir indirim alıyorsunuz diyebilirim. Yani bahsettiğim 150-300 euro ile az önce baktığımız kursların arasında dağlar kadar fark görebilirsiniz. Bu normal çünkü bu belediyenin kursu ama belediyenin kursunu yedirmeyiz. Onlar bizim <laughs> kurslarımız, bizim için yapılıyorlar. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Belediyenin kurslarında kontenjanlar yine kısıtlı ve dolayısıyla aslında red alma şansınız da çok yüksek. Özellikle Fransızca kurslar için bunu söyleyebilirim. Bayağı red alan insanla karşılaştık. Özellikle son dönemde anladığım kadarıyla sosyal mesafe meselesinden ötürü biraz kontenjanları azaltma yönüne gitmişler. Ama bir dönem red alırsanız öbür dönem tekrar başvurun ve deneyin. Dediğim gibi Fransızca biliyorsanız ve burada yaşıyorsanız başka kurslar üzerinden de bakabilirsiniz. Akşamları gidebileceğiniz. Mesela benim Almanca derslerim akşam 6.30'da 8.30 arasında. Bu şekilde gidiyorum yani. O yüzden okul veya işle çakışmıyor. Bunu da öyle bilmeyenler için paylaşmak istedik. Zaten takipçilerimizin bir kısmının bildiğini de düşünüyoruz. Kurslarla ilgili videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce size şunu hatırlatmak isterim ki biliyorsunuz YouTube'un bir katıl butonu var ve oradan bize üye olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Aynı zamanda üye olmuyorsanız da canınız sağ olsun ama en azından abone olabilirsiniz. Abone olup videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Bize destek olmak için bu tarz başka video istiyorsanız önerileri yorumlara bekliyoruz ve bunun gibi videolar çekmek istiyoruz. Beraber bir şekilde bu kurslara bakmak bence mühimdi. Çünkü biz çok fazla mesaj alıyoruz aslında. Dil kursuna nasıl başvuracağım, şuna nasıl başvuracağım, buna nasıl başvuracağım falan diye. O yüzden hani bu konulara beraber internet üzerinden bakalım istedik. Zaten dediğim gibi çoğu dil kursunun hatta neredeyse hepsinin İngilizce sitesi de var. Zaten biliyorsunuz artık zaten Google Chrome kullanıyorsanız direkt Google Translate kenarda bir eklenti olarak çıkıp bütün sayfayı da çevirebiliyor. O yüzden dil konusunu kafanıza takmadan internet üzerinden bu konuları siz de detaylı bir şekilde araştırıp dil kurslarıyla birebir iletişime geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bizim 2 hatta 3 yıl önce belki de çektiğimiz bir dil kursu videomuz var. Nisan'la beraber çekmiştik. Canım arkadaşımıza da buradan öpücükler ve selamlar gönderiyoruz. Nisan'la beraber çektiğimiz bu videoda aslında Nisan'ın biraz Sorbonne 3'teki, Sorbonne Nouvelle'deki deneyimlerinden bahsediyorduk. Ve hatta Sorbonne'da çekmiştik. Yani üniversitenin içerisinde çekmiştik bu videoyu. Ben de biraz hastaydım. Sesim biraz kötü <laughs> geliyor olabilir. Şimdi bir tekrar hatırladım videoyu. Bu videoya da bakabilirsiniz. Aşağıya linkini zaten bırakırız. O zaman artık kapatayım. Çok uzun tuttum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.